Cennet yüzü göremez. Mesut der ki selamun aleyküm hocam. Allah'ın doğuda bir ordusu vardır. Onun adını Türk koymuştur. Hadis midir? Allah razı olsun hocam, ellerinden öperim. <laughs> Bunları nereden çıkartıyorlar? Daha neler diyeceğiz? Allah'ın bir ordusu var. Adını Türk koymuşsa Osmanlı İmparatorluğu zamanında, değil mi? Osmanlılar var. Osmanlı anılıyor. Türk değil. Osmanlı olarak anılıyor. Gel Türk soyundan geliyor. O zaman Türk olmayan bütün e, Müslümanlar Müslümanlar Allah'ın ordusunun dışında olurlar. Öyle mi? Tabii. Halbuki Allah'ın orduları eğer hakiki Müslümansa o Müslümanların arkasındadır. Nedir bu Allah'ın ordusu? Bizim bilemediğimiz, Rabbimizin bildiği birçok orduları var. Ne gibi? Mesela Nemrut'a sivrisinekleri göndermiş. <laughs> Ordu olarak. Sivrisinek ordusunu. Mesela Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e de melekleri göndermiş. Ordu olarak. Bu durumda Allah'ın orduları dediği zaman zatına mahsus ordular. Yoksa yeryüzünde kulları arasında ordu dediği zaman o orduların hiç mağlup olmaması lazım. Öyle mi? Evet. Halbuki Lozan Antlaşmalarıyla İkinci Dünya Savaşı'nda aldıklarımız yerlerin çoğunu verdik. Allah'ın ordusuysa hepsini geri almamız lazımdı. Evet, bunlar hep hulefa yavrum, hadis madis değil.